Test on yedi soru dörde bakıyoruz arkadaşlar. A B C bir üçgen demiş. B D ve C D açıortay. B E E D'nin iki katı. Yani E D K dersek B E iki K. A E'yi dört vermiş arkadaşlar. Bizden buna göre A B uzunluğu kaçtır diye soruyor. Şimdi burada şuna bakalım arkadaşlar. Şimdi B D iç açıortay A B C üçgeninde, C D de dış açıortay. Dolayısıyla arkadaşlar A D uzunluğundan olacaktır, dış açıortay olacaktır. Sonuçta biz B A'yı uzattığımız zaman ne demiştik? İç açıortay, iki iç açıortayla iki, bu dış açıortay. Bakın burası dış açıortay, burası iç açıortay. O zaman A D'nin de ne olması gerekiyor? Dış açıortay. Yani daha sonra da arkadaşlar şunu yapacağız. A B E üçgeninde D dış açıortay olduğu için K'nın tamamı oranı K bölü üç K dördün X oranı dört bölü X. K'lar gidecek olursa X on iki gelecektir. Doğru seçeneğimiz C şıkkı.